Hepimizin birkaç bilgimizin olduğu fakat daha bilinmeyen birçok gizemi barındıran uzay konusunu birlikte inceleyelim. Uzaya çıkmanın genel olarak kabul edilen sınırı Karman çizgisi olarak bilinir ve dünyanın yüzeyinden yaklaşık yüz kilometre yükseklikte yer alır. Bu çizgi, atmosferin sona erdiği ve uzayın başladığı nokta olarak kabul edilir. Uzaya ulaşmak için bu yüksekliğe çıkılması gerekir. Karman çizgisine veya yüz kilometre yüksekliğe ulaştığınızda, dünya atmosferinin çoğunu geride bırakmış olursunuz ve uzayın temel özelliklerini deneyimlemeye başlarsınız. Bu yükseklikte sizi karşılayacak bazı temel özellikler şunlardır. Mikrogravitasyon denilen, uzayda veya yörüngede bulunan bir ortamda yer çekimi çok zayıftır. Bu koşullar altında insanlar ve nesneler neredeyse ağırlıksız gibi davranırlar çünkü hepsi aynı hızda dünyaya doğru serbest düşüş yaparlar. Mikrogravitasyonun bazı temel etkileri arasında kas atrofisi, kemik yoğunluğunun azalması, vücut sıvılarının yeniden dağılımı ve teknik sistemlerdeki sıvı yönetiminde zorluklar yer alır. Aynı zamanda bilimsel araştırmalar için benzersiz fırsatlar sunar çünkü yerçekiminin yokluğu daha düzenli ve saf malzeme yapıları elde etmeye olanak tanır. Astronotlar bu etkilere karşı koymak için uzayda düzenli egzersiz yaparlar. Atmosferin inceliği, dünyadan yüksekliğe çıkıldıkça atmosferin yoğunluğunun azalması anlamına gelir. Yükseklik arttıkça atmosferdeki hava moleküllerinin sayısı azalır ve bu da hava basıncının düşmesine neden olur. Hava basıncının düşmesi bayılmalara neden olabilir. Karman çizgisi olarak bilinen yaklaşık yüz kilometre yükseklikte atmosfer neredeyse tamamen kaybolur ve hava basıncı sıfıra yaklaşır. Bu nedenle bu yüksekliklerde hayatta kalmak için özel yaşam destek sistemleri gerekir. Atmosferin incelmesi aynı zamanda dünyanın koruyucu atmosferik tabakasının dışına çıktığınızda kozmik radyasyona ve diğer uzay tehlikelerine daha açık hale gelmeniz anlamına da gelir. Uzayda atmosferin izolasyon etkisi azaldığı için sıcaklık çok farklı işlemekte. Güneş ışığına doğrudan maruz kalındığında sıcaklıklar çok yüksek seviyelere çıkabilirken, güneş ışığından uzak kaldığınızda sıcaklıklar dramatik bir şekilde düşebilir. Bu durum uzay araçlarının ve astronotların yaşam destek sistemlerinin bu aşırı sıcaklık değişimlerine karşı koruma sağlayacak şekilde tasarlanmasını gerektirir.
Uzaydaki bu sıcaklık farkları yüzlerce dereceye varabilir ve güneş ışığında yüz yirmi derece Celsius'a kadar çıkabilirken, gölgede eksi yüz derece Celsius'un altına düşebilir. Kozmik radyasyon, uzayın derinliklerinden gelen yüksek enerjili parçacıklardan oluşur. Dünya atmosferinin dış katmanları, bu zararlı radyasyonun büyük bir kısmını emerek yüzeydeki yaşamı korur. Ancak atmosferin dışına çıktığınızda bu koruyucu tabaka azalır ve kozmik radyasyona doğrudan maruz kalırsınız. Uzayda uzun süre kalmak, özellikle astronotlar için, bu radyasyona maruz kalmanın olası sağlık risklerini artırır. Kozmik radyasyonun potansiyel etkileri arasında genetik hasarlar, kanser riskinde artış ve merkezi sinir sistemi problemleri bulunur. Bu yüzden uzay araçları ve uzay giysileri bu radyasyondan mümkün olduğunca koruyacak şekilde tasarlanmıştır. Uzaydan dünyaya bakıldığında gezegenimizin muazzam güzelliği ve renk cümbüşü açıkça görülür. Uzaydan dünya, canlı mavi okyanuslar, koyu yeşil ve kahverengi karalar, beyaz bulutlar ve buzullar ile göz alıcı bir manzara sunar. Uzay istasyonundan veya uzay aracından görülen bu manzara gece ve gündüz döngüsüyle sürekli değişir. Şehirlerin ışıkları gece karanlığında parlar, güneşin doğuşu ve batışı dünyanın atmosferinde dramatik renk geçişleri yaratır. Astronotlar, dünyanın uzaydan görünüşünü genellikle yaşamı değiştiren bir deneyim olarak tanımlarlar ve bu manzaranın gezegenimizin hassas doğasını ve içinde bulunduğumuz ortamın kırılganlığını vurguladığını belirtirler. Yörüngeye yerleşme, uzay aracının dünya çevresinde istikrarlı bir yörüngeye girmesi sürecini ifade eder. Bu süreç, aracın atmosferden çıkışından sonra gerçekleşir ve belirlenen yörüngeye ulaşmak için yapılan motor ateşlemeleri ve yol ayarlamalarını içerir. Yörüngeye yerleşme, aracın yörünge hızına ve pozisyonuna uygun şekilde ayarlanması gerektiğinden oldukça hassas bir mühendislik işlemidir. Bu süreçte uydu ya da uzay aracı, yer çekimi kuvveti ve diğer yörüngesel faktörlerle uyum içinde dünyanın çevresinde döngüsel veya eliptik bir yörünge izler. Yörüngeye yerleşme başarıyla tamamlandıktan sonra uzay aracı belirlenen yörüngede stabil bir şekilde seyahat eder ve planlanan görevlerini yerine getirebilir. Sistem kontrolleri, uzay aracının tüm kritik sistemlerinin düzenli olarak kontrol edilmesi ve izlenmesi sürecidir. Bu kontrol süreci, yaşam destek sistemleri, iletişim sistemleri, navigasyon ve güdüm sistemleri, elektrik sistemleri ve diğer mekanik sistemlerin işlevselliğini garantiler.
Sistem kontrolleri, arızaları erken tespit etmek, potansiyel sorunları önlemek ve misyonun güvenli bir şekilde devam etmesini sağlamak için hayati öneme sahiptir. Uzay aracı operatörleri, yer kontrol merkezi ile sürekli iletişim halinde olarak veri analizi ve teşhis işlemleri yaparlar. Bu kontroller hem araç içindeki otomatik sistemler tarafından hem de yerdeki kontrol merkezi ekipleri tarafından gerçekleştirilir. İşlevsel olmayan sistemlerin hızla tespit edilip onarılması veya alternatif çözümlerin devreye sokulması uzay görevlerinin başarısında kritik bir rol oynar. Uzayda yapılan deneyler, mikrogravitasyon ortamının benzersiz koşullarından yararlanarak çeşitli bilimsel disiplinlerde araştırmalar yapmayı amaçlar. Bu deneyler genellikle biyoloji, kimya, fizik ve malzeme bilimi gibi alanlarda yer alır. Mikrogravitasyon, hücre büyümesi, protein kristalleşmesi ve sıvı davranışları gibi süreçler üzerinde yer çekiminin etkilerini ortadan kaldırdığı için bilim insanları daha temiz veriler elde edebilir ve yer çekimi kaynaklı değişkenleri dışlayabilirler. Ayrıca uzay araçları ve uydular üzerinde yapılan teknolojik deneyler, gelecekteki uzay görevleri için teknolojilerin geliştirilmesine yardımcı olur. Uzaydaki deneyler, dünyadaki laboratuvarlarda mümkün olmayan koşulları sağladığı için bilim dünyasına değerli bilgiler sunar ve potansiyel olarak yeni keşiflere yol açar. Zaman döngüsü, bilim kurguda sıklıkla karşımıza çıkan bir tema olup, bir olayın veya durumun tekrar tekrar yaşanmasını ifade eder. Ancak fiziksel gerçeklikte zaman döngüsünden ziyade genellikle kapalı zaman eğrileri terimi kullanılır. Kapalı zaman eğrileri teorik olarak geçmişe yolculuk yapma veya zaman içinde döngüsel bir hareket olanağı sağlayabilir. Kapalı zaman eğrileri, zamanın belli bir noktada kendine dönmesini ve böylece teorik olarak bir zaman döngüsünün oluşmasını sağlayabilecek matematiksel çözümlerdir. Ancak bu tür çözümler henüz deneysel olarak gözlemlenmemiş olup fizikte hala tartışmalı ve spekülatif bir konudur. Bu konsept, bilim kurgu eserlerinde sıklıkla işlenir ve çeşitli teorik çalışmalarda keşfedilmeye devam eder. Uzaydan yapılan gözlemler, dünyanın ve diğer gök cisimlerinin incelenmesine olanak tanır ve bu, çeşitli bilimsel disiplinlerde değerli bilgiler sağlar. Uzaydaki gözlem platformları, atmosferin bozucu etkilerinden arındırılmış bir ortamda, dünya üzerindeki çevresel değişiklikleri, hava durumu modellerini, iklim değişikliklerini ve doğal afetleri yüksek çözünürlükle izlemek için idealdir. Ayrıca uzaydaki teleskoplar ve diğer gözlem araçları evrenin daha derin bölgelerini incelemek, galaksiler, yıldızlar ve diğer gök cisimleri hakkında veri toplamak için kullanılır.
Uzaydan yapılan bu gözlemler, astronomi, astrofizik ve gezegen bilimleri gibi alanlarda temel araştırmalara katkıda bulunur ve dünyanın ve evrenin daha iyi anlaşılmasına yardımcı olur. Uzayda bakım ve onarım faaliyetleri, uzay aracının ve uzay istasyonunun güvenli ve verimli bir şekilde çalışmasını sürdürmek için hayati öneme sahiptir. Bu faaliyetler genellikle uzay yürüyüşleri sırasında gerçekleştirilir. Astronotlar, arızalanan ekipmanları tamir etmek, yıpranmış parçaları değiştirmek ve sistemin düzgün çalışmasını sağlamak için dış yapılarına çıkarlar. Bu işlemler, uzay ortamının zorlu koşullarına uygun özel araçlar ve prosedürler kullanılarak yapılır. Bakım ve onarım işlemleri ayrıca uzay istasyonunun yaşam destek sistemleri, güç sistemleri, iletişim sistemleri ve bilimsel aletler gibi kritik sistemlerini kapsar. Düzenli bakım, uzay misyonlarının başarısını ve astronotların güvenliğini doğrudan etkileyen önemli bir faktördür. Uzay araçları ve ekipmanlarının sürekli izlenmesi ve gerektiğinde hızla müdahale edilmesi, uzay görevlerinin uzun vadeli sürdürülebilirliği için kritiktir. Uzay istasyonlarındaki dış mekanda yapılan deneyler, mikrogravitasyon ve uzay ortamının benzersiz koşullarından yararlanarak bilimsel araştırmaları gerçekleştirir. Bu tür deneyler genellikle uzay yürüyüşleri sırasında astronotlar tarafından yapılır ve dünyadaki laboratuvarlarda taklit edilemeyen koşulları sağlar. Örneğin, malzeme biliminde uzayın şiddetli sıcaklık değişimleri ve yüksek radyasyon seviyeleri altında malzemelerin dayanıklılığı ve performansı test edilir. Biyolojik deneylerde uzun süreli radyasyon maruziyetinin mikroorganizmalar, bitkiler ve hücre kültürleri üzerindeki etkileri incelenir. Ayrıca dış mekan deneyleri, uzay aracı teknolojilerinin geliştirilmesine yardımcı olacak yeni teknolojilerin test edilmesi için de kullanılır. Bu deneyler, uzay ortamının zorlayıcı koşullarına dayanıklı yeni malzemeler, sistemler ve yöntemler geliştirilmesine olanak tanır. Bu araştırmalar, uzay görevlerinin güvenliğini ve etkinliğini artırmanın yanı sıra, dünyadaki teknolojik uygulamalar için de yenilikler sağlayabilir. Uzayda astronotlar, mikrogravitasyonun olumsuz etkileriyle başa çıkmak için düzenli egzersiz rutinleri uygularlar. Bu rutinler, kas atrofisi ve kemik yoğunluğundaki azalmayı önlemek, kardiyovasküler sağlığı korumak ve vücut sıvılarının yeniden dağılımının yol açtığı olumsuzlukları azaltmak için tasarlanmıştır. Uzay istasyonlarında özel olarak tasarlanmış egzersiz ekipmanları bulunur. Bunlar arasında modifiye edilmiş koşu bantları, bisiklet ergometreleri ve vakum direnciyle çalışan ağırlık kaldırma makineleri yer alır.
Astronotlar vücutlarını sabitlemek için kemer ve kayışlar kullanarak bu ekipmanlarda günde yaklaşık iki saat egzersiz yaparlar. Bu egzersizler uzun süreli uzay görevlerinde astronotların fiziksel ve zihinsel sağlığını korumada kritik bir rol oynar. Uzayda sağlık izleme, astronotların sağlık durumlarının sürekli olarak gözden geçirilmesi ve değerlendirilmesi sürecidir. Bu süreç, mikrogravitasyonun uzun süreli etkileri ve uzay ortamının zorlayıcı koşulları nedeniyle kritik öneme sahiptir. Sağlık izleme, vücut fonksiyonlarından kalp ritmi, kan basıncı, oksijen seviyesi, kas kütlesi ve kemik yoğunluğu gibi parametrelerin düzenli olarak ölçülmesini içerir. Uzay görevleri sırasında astronotların sağlığı, giyilebilir teknolojiler, medikal tarama araçları ve diğer biyomedikal sensörler aracılığıyla izlenir. Bu cihazlar, astronotların vücut verilerini gerçek zamanlı olarak toplar ve analiz eder. Bu veriler, yerdeki tıbbi ekipler tarafından değerlendirilir ve gerekirse müdahale veya tedavi önerilerinde bulunulur. Ayrıca astronotlar uzay görevleri boyunca düzenli olarak sağlık kontrolleri ve tıbbi deneyler yaparlar. Bu kontroller, uzayda geçirilen sürenin insan vücudu üzerindeki etkilerini daha iyi anlamak ve gelecekteki uzay görevleri için gerekli sağlık stratejilerini geliştirmek amacıyla yapılır. Uzayda sağlık izleme, astronotların sağlığını korumak ve uzay görevlerinin başarısını artırmak için hayati bir rol oynar. Uzayda iletişim, astronotların dünyadaki kontrol merkezleri, aileleri ve aralarında sürekli bağlantıda kalmasını sağlar. Uzay aracı ve uzay istasyonları, yüksek frekanslı radyo dalgaları ve uydu bağlantıları kullanarak sesli ve görüntülü iletişim, veri aktarımı ve acil durum sinyalleri için gerekli altyapıya sahiptir. Dönüş yolculuğu uzay görevinin son aşamasını oluşturur ve astronotların dünyaya güvenli bir şekilde dönüşünü içerir. Bu süreç, öncelikle uzay aracının yörüngeden ayrılmasını, ardından atmosfere giriş, iniş ve kurtarma operasyonlarını kapsar. Yörüngeden ayrılma, astronotlar, dünyaya dönüş için yörünge aracını doğru konuma getirir ve motorları ateşleyerek yörünge hızını düşürür. Bu manevra, aracı dünyaya geri dönmek üzere yönlendirir. Atmosfere giriş, uzay aracı atmosfere yeniden girerken sürtünmeden kaynaklanan aşırı ısıya dayanacak şekilde tasarlanmış olan ısı kalkanı ile korunur. Bu aşama, yolculuğun en kritik ve tehlikeli bölümlerinden biridir. İniş. Atmosferdeki iniş aşamasında paraşütler ve diğer iniş destek sistemleri devreye girer.
Bu sistemler, aracın dünya üzerinde belirlenen bir noktaya yumuşak bir şekilde iniş yapmasını sağlar. Astronotlar, uzayda geçirdikleri süre boyunca maruz kaldıkları mikrogravitasyonun etkilerini azaltmak ve sağlık durumlarını değerlendirmek için genellikle kısa bir süre karantinada tutulur. Dönüş yolculuğu, uzay misyonunun başarısını tamamlayan ve astronotların sağlıklı ve güvenli bir şekilde evlerine dönmelerini sağlayan hayati bir süreçtir.